Senaryosuyla büyük ses getiren Yalı Çapkını dizisi her bölüm seyirciyi ekran başına kilitlemeyi başarıyor. Reytinglerde zirveyi kimselere bırakmayan dizi kadrodaki oyuncularla da çok konuşuluyor. Peki performanslarıyla büyük beğeni toplayan Yalı Çapkını oyuncularının ilk nerede karşımıza çıktıklarını merak ediyor musunuz? O zaman videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk olarak usta oyuncu Çetin Tekindor'la başlayalım. Dizide Halis Ağa karakterini canlandıran oyuncu, kariyerine tiyatroda sahne alarak adım atmıştır. İlk ekran deneyimini ise Küçük Ağa isimli diziyle yaşadı. 1999 yılında rol aldığı Yılan Hikayesi dizisiyle de geniş kitlelerce tanındı. Başarılı oyuncu 2005'te Çağan Irmak'ın yönetmenliğini yaptığı Babam ve Oğlum adlı filmdeki performansıyla büyük takdir toplamıştır. Usta oyuncu son dönemlerde ise Karadayı, İçeride gibi önemli dizilerde rol aldı. Şerif Sezer. Bursa doğumlu olan oyuncu iyi derecede Fransızca konuşmaktadır. 1981 yılında Tarık Akan'la birlikte rol aldığı Yol filmiyle oyunculuğa başladı. Filmin büyük yankı uyandırması Şerif Sezer'in geniş kitlelerce tanınmasına neden oldu. Usta oyuncu şimdiye kadar Lale Devri, Karagül gibi dizilerin de dahil olduğu çok sayıda yapımda rol almıştır. Gülçin Santırcıoğlu. Dizide İfakat karakterine hayat veren Santırcıoğlu'nun 1997 yılında kısa filmlerle başladığı oyunculuk serüveni, 2004 yılında eş zamanlı rol aldığı bir televizyon dizisiyle farklı bir boyut kazandı. Ardından Elveda Rumeli dizisindeki Hatice rolüyle geniş ün kazandı. Sonrasında Kara Ekmek, Diriliş Ertuğrul, Hercai gibi çok sevilen dizilerde rol aldı.
Orhan karakteri. Gerçek adı Emre Altuğ. İstanbul Üniversitesi tiyatro bölümünden mezun olan oyuncu, kariyerine ilk adımını 90'lı yıllarda vokalistlik yaparak attı. Bununla eş zamanlı olarak tiyatroda da çeşitli oyunlarda sahne almıştır. Altuğ, 1999 yılında çıkardığı ilk albümüyle büyük ses getirdi. Yer aldığı Lise Defteri, Sensiz Olmuyor dizileriyle oyunculuktaki yeteneğini de gösterme fırsatı yakaladı. Gülgün karakteri. Gerçek adı Gözde Kansu. İzmir doğumlu olan güzel oyuncu, 1990 yılında yayınlanan Çiçek Taksi isimli diziyle ilk televizyon deneyimini yaşamıştır. Başarılı oyuncuya ün kazandıran dizi ise Dudaktan Kalbe oldu. Kansu oyunculuğunun yanı sıra sunuculuk da yapmaktadır. Mert Ramazan Demir. Dizide canlandırdığı Ferit karakteriyle çok sevilen genç oyuncu, ekran önüne geçmeden önce kameraman olarak arka planda görev almıştır. 1998 doğumlu olan oyuncu, Kaliforniya'da oyunculuk üzerine eğitim almıştır. O dönem uzun saçlarıyla tarz yaratan Mert'in eski halini görenler şaşkınlığa uğradı. Bir saç insanı bu kadar mı değiştirir yorumları yapıldı. Yetenekli oyuncu kameralar karşısına ilk kez Aşkopat filmiyle geçmiştir. Sonrasında Muhteşem Yüzyıl dizisinde figüran olarak yer alan oyuncu, Sesinde Aşk Var isimli diziyle ilk dizi deneyimini yaşadı. İlk önemli projesi ise Öğretmen dizisi oldu. En son Netflix'te yayınlanan UFO ve Şahmaran gibi yapımlarda yer almıştır.
Dizinin Pelin'i Buğçe Buse Kahraman. Güzel oyuncu ilk kamera önü deneyimini Kötü Çocuk isimli sinema filmiyle yaşamıştır. Ardından Çarpışma dizisinde rol alan oyuncunun geniş kitlelerce tanınması Yasak Elma dizisinde canlandırdığı Lila rolüyle oldu. Daha sonra Uyanış Büyük Selçuklu dizisinin kadrosunda yer aldı. Kazım karakteri. Gerçek adı Diren Polatoğulları. Aslen Diyarbakırlı olan oyuncu kariyerine tiyatro sahnesinde yer alarak adım atmıştır. 2009 yılında rol aldığı Kurtlar Vadisi Pusu dizisiyle de ilk televizyon deneyimini yaşadı. Başarılı oyunculuk performansıyla çok konuşulan oyuncu, en son 3 Kuruş dizisiyle de öne çıkmayı başarmıştı. Öznur Serçeler. Güzel oyuncu, Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi mezunudur. İlk oyunculuk deneyimini 2011 yılında Nuri dizisiyle yaşamıştır. Sonrasında Erkenci Kuş dizisindeki rolüyle geniş kitlelerce tanındı. Şimdilerde ise Recep İvedik 7 isimli sinema filmiyle de adından söz ettiriyor. Abidin karakteri. Gerçek adı Ersin Arıcı. Şanlıurfa doğumlu yetenekli oyuncu 2015 yılında ilk kez kameralar karşısına geçti. Televizyon hayatına adımını ise Hangimiz Sevmedik dizisiyle atmıştır. Başarılı oyuncu dizilerin yanı sıra sinema filmlerindeki performansıyla çok beğeniliyor. Dizinin Seyranı Afra Saraçoğlu. Son dönemin en dikkat çeken oyuncularından olan Afra, oyunculuktaki yeteneğinin yanı sıra güzelliğiyle de çok konuşuluyor.
Selanik kökenli bir ailede dünyaya gelen oyuncu, 2016 yılında Özcan Deniz'in yönettiği İkinci Şans filmiyle ilk kez kameralar karşısına geçti. Bu filmden sonra hatta güzel oyuncunun adı Özcan Deniz'le aşk dedikodularına karışmıştı. 2017 yılında ise Kötü Çocuk filmiyle ilk başrol deneyimini yaşadı. Saraçoğlu'nun ün kazanması ise Fazilet Hanım ve Kızları dizisindeki rolüyle oldu. Sonrasında Kardeş Çocukları, Öğretmen gibi dizilerle oyunculuğa devam etti. Doğukan Güngör. Üsküdar doğumlu olan oyuncu ilk televizyon deneyimini 2009 yılında Kapalı Çarşı dizisiyle yaşadı. Daha sonra Nefes Vatan Sağ Olsun filmiyle dikkatleri üzerine çekti. Ardından Kurtlar Vadisi, Seferin Kızı gibi önemli dizilerde rol almıştır. Suna karakteri. Gerçek adı Beril Pozam. 1995 doğumlu güzel oyuncu, AVM Sakini dizisiyle ilk kez kamera karşısına geçti. Rol aldığı Afili Aşk dizisiyle de öne çıkmayı başardı. Ardından Akrep, Adam Asılı gibi dizilerle kariyerine devam etti. İrem Altuğ. 1980 doğumlu olan İrem Altuğ, çocuk yaşlarından itibaren oyunculuk yapmaya başlamıştır. Ihlamurlar Altında dizisiyle tanınan oyuncu, Vazgeç Gönlüm dizisiyle de ön plana çıkmıştır. Başarılı oyuncu en son rol aldığı Çukur dizisindeki performansıyla büyük beğeni toplamıştı. Sezin Bozacı. Dizide gösterişten uzak Esme karakterine hayat veren oyuncunun gerçekteki halini yansıtan fotoğraflarını sosyal medya hesabında paylaşması dizinin hayranlarında şaşkınlık yarattı.
Yetenekli oyuncu kameralar karşısına ilk kez 2012 yılında Oyuncu isimli sinema filmiyle geçti. Ardından Şeref Meselesi, Aşk Ağlatır gibi dizilerde rol aldı. Dizinin Yusuf'u Umut Gezer. Genç oyuncu 2001 yılında Çanakkale'de dünyaya geldi. Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde oyunculuk eğitimi alan Umut Gezer, kariyerine fotomodellik yaparak başlamıştır. Televizyon hayatına ilk kez Yalı Çapkını dizisiyle adım atan oyuncunun bu diziyle yıldızı parladı. Sosyal medyada paylaştığı fotoğraflarıyla büyük beğeni toplayan Umut Gezer, iyi derecede İngilizce ve Fransızca konuşmaktadır. Peki sizin dizide en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlarda diziyle ve oyuncularla ilgili fikirlerinizi yazmayı unutmayın.